Arkadaşlar bir şey söylemem gerekirse eğer aboneniz bin değilse maalesef arkadaşlar. Maalesef canlı yayın çekemeyeceksiniz. Ama ben bir tık da olsa üzüldüm ya. Ben bin aboneye çok ya. Hedefim bile hedefim. Hedefim bin abone zaten. Kafam ıslak. Yıkandım. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Gel oldu. Allah'ım ya, Allah'ım ya, Allah'ım ya. Bu nasıl bir tip lan? Arkadaşlar. Eğer ben size mi bakıyorum? Arkadaşlar eğer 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 lan arkadaşlar eğer arkadaşlar bakın, eğer bin abone değilseniz arkadaşlar eğer bin abone değilsiniz, bin aboneden alsanız canlı yayın çekemeyeceksiniz. Canlı yayın ama normal video değil. Ha yani bin <laughs> abone olmadan normal video çekmemek çok çok garip. O zaman kanalım olmaz. Dünyada kanal diye bir şey olmaz. Oğlum ben çok büyüküm lan. Oğlum ben niye çok karayım? Ben niye çok karayım lan? Ben niye çok karayım? Ha? Arkadaşlar böyle bir bilgi vermek istedim. Bugün sohbet edeceğiz. Bütün dediklerimi yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada bugün de bir video çekmiştim. Ama yükleyemedim. Ya inşallah bunu da yüklerim arkadaşlar. İnternet çekmiyor ya. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor arkadaşlar. Hiç gelmedi internet. O yüzden. Daha ne ara iki dakika oldu lan? İki dakika olmuş.
Arkadaşlar okulu seviyor musunuz? Ben orta. Bak bu kadar. Bu kadar. Bu kadar değil. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. Bu kadar. Ortanın ucunda bak. Ortanın ucunda. Ortanın ucunda. Ortanın ucunda değil bak. Hayrın ucunda. Hayrın ucunda arkadaşlar. Hayrın. Hayrın görüyor musunuz? Hayrın. Lan çok büyük. Hayrın arkadaşlar. Hayrın. Bu kadar ucunda. Bu kadar ucunda. Bu kadar değil, bu kadar ucunda. Ben niye çok büyüküm ya? Allah'ım ya. <sighs> Arkadaşlar hiç okuldan kaçtınız mı? Hiç okuldan kaçtınız mı? Ben ı-ı, kaçmadım. Ama belki lisede kaçabilirim. Ama ama daha liseye. Oho, hatta liseye kadar bu kaç abone olur bilmem. Ama bir abone olun be. Abone olun be. Allah'ını seviyorsanız abone olun be. Zaten zaten buradaki dişi hiç hiç yerine gelmiyor. Bur- burada bir diş var. Bu diş, üstteki dişler yerine geldi arkadaşlar. Artık artık böyle konuşmuyorum. Herkese Herkese merhabalar arkadaşlar. Öyle konuşmuyorum. Arkadaşlar bir sizi öpeceğim. Hmm. Bir dakika. Ben başka yere yok. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar hemen ben kapıyı kapatıp geliyorum. Pardon, durduramıyorum ben. Arkadaşlar kapıyı kapattım geldim. Oradaki mızmızları. Arkadaşlar hiç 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 evinizde vazo varsa vazo kırdınız mı? Ben kırmadım ama düşürdüm. Kırmadım ama düşürdüm yani. Hiç televizyon kırdınız mı? Ha yani evinizdeki herhangi bir şey kırdınız mı?
Ben ben aşırı bardak kırdım. Çok bardak kırmadım. Genelde annem kırıyor ama bir keresinde kırmıştım. iki bin yirmi üçte okullar kapanmıştı. An- annem kızmamıştı. İyi ki de kızmadı. Arkadaşlar bak. Duyuyorsunuz mu? Duymanlar ne terpis ya. Hayır. <laughs> Pis. Pırt sesi ge- geliyor. Vallahi, vallahi billahi efekt değil. Ben zaten normal videolarımda efekt koymayı gram bilmiyorum arkadaşlar. Bakın. Efendim.
Hadi gel yemek yiyoruz paşam.
Bir dakika. Arkadaşlar videomu
Niye, niye bu kapı kapalı?
öyle.
Hadi.